Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz. Bugün size bir ziyafet çekiyorum. Ne ziyafeti? Tabii ki müzik ziyafeti.
Müzik. <laughs> Hüseyin yeni bir iş mi buldun kendini?
Tabii ki değil. <laughs>
YouTuber'lığı bıraktın, müzisyenliğe mi başladın? Ne yapıyorsun sen?
Evet şimdi. <laughs>
Cıstak cıstak Hüseyin Beyler de hoş geldiniz.
Tabii ki değil arkadaşlar. Bu Elif'in çalmak için uğraştığı bir piyanosu diyelim artık, orku diyelim.
Ork ork.
Bizim esas amacımız arkadaşlar bu kapının arkasında gizli.
<laughs> Gizli, kapının arkasında gizli.
Niye gizli? Daha önce küçük bir depomuz vardı. Gördüğünüz gibi bakın çatı buradan aşağıya doğru böyle iniyordu. Ve çatı sonunda yaklaşık bir 50 santime kadar düşüyordu ve biz içine çömelerek girebiliyorduk.
Ve karanlıktı.
Çok karanlıktı.
Eşya koymak sıkıntıydı.
Şimdi burada bir değişiklik yaptık, bir tadilat yaptık.
Şimdi ama
Bunu sizle paylaşmak istiyoruz.
evet.
Şöyle.
Sen tuvalet kağıtlarını <laughs> şöyle gösterip geleyim mi?
Stoklarımızı <laughs>
Ne yapayım?
gel oradan başlayarak şöyle.
Şöyle. Bu raflar kimin eseri? Sen ben gösterirken sen biraz anlat.
Arkadaşlar bu depolama sisteminde şimdi bunlar bakın dikkat etseniz hep bunlar kesiktir. Tabii bizim çatımız daha önceden böyle alçak olduğu için bunlar normalde 1.80'di. Ben buraya sığdırabilmek için bunları kesip 3 raf yapabilecek şekilde hazırlamıştım. Tabii burada şu alan bize raf olarak bakkal rafları bunlar. Eski ben bunları hurdacılardan temin ettim. Fiyatları da yani dışarıya göre, yani sıfırlarına göre çok çok uygun arkadaşlar. Ve depolama alanı olarak bulunabiliyor.
Yani hurdacıdan böyle şeyler bulabilir yani isteyen insanlar tertip düzen sağlamak istiyorlarsa.
Evet, hurdacılarda var tabii hani yani normalde ben bunlardan bu tarafa da yapmayı düşünüyordum ama bu tarafta tabii yağmur giderimiz olduğu için buraya pek fazla raf sığdırmaya da gerek kalmadı.
Evet. Bir de hani o kadar da hani yani burada da zaten bayağı minimum eşya var.
Evet.
Şöyle düzenli bir şekilde gidelim. Yani buradan bu şekilde eşimin,
Şimdi burada yani biz stoklarımızda <laughs> deterjanlarımız, gördüğünüz gibi malzeme, plastiklerimiz.
evet. Şöyle biraz kasaları kullandık. Hani içlerine elektrik eşyaları bir gözde, su tesisatı ile ilgili, boya ile ilgili. Yani her şeyin bir kutusu, bir yeri. Hani hiçbir şey rastgele değil. Belli bir düzende yerleştiriyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Şimdi böyle geliyoruz. Burada boş ayakkabı kutuları.
Burası
Şöyle geleyim bir tane.
şu kısım. Demin demiştim ya hani yukarıdan aşağı geliyor. Eğim şurada bitiyordu. Yani biz bu bir uca gelemiyorduk.
Buraya kadar böyle biz gelemiyorduk bile.
Mümkün değil. Hani yani çömeşsek bile hani şurada bitiyordu. Eğim şu şekildeydi.
Aslında şuradan borudan daha net gözüküyor aslında. Şu boruyu gösterebilir misin? Tamam. Gördüğünüz gibi şu borunun hemen üstünden böyle eğim burada bitiyordu. Yani depolama alanı olarak yani gene bir evin ihtiyacını karşılıyordu. Ama bu kadar geniş değildi.
Şöyle gösterelim.
Tabii aslında her talihsizlikte, her bir şeyde bir hayır vardır derler. Yan tarafımızda bir talihsizlik oldu. Bir çatıda yangın çıktı. Yangından dolayı çatıyı tadilat yaparlarken yan komşumuzla beraber çatıyı yükseltmeye karar verdik. Ve bu şekilde çatı yüksekliğini açtık. Ön kısmında pencere koyduk ve aydınlık oldu burası. Bayağı bir aydınlık oldu. Depolama alanı olarak
Bunlar ne diye <laughs> sorarsanız bunlar <laughs> öcü bücü.
bunlar öcü.
<laughs> Yani evet, vantilatörler böyle toz olmasın diye çuvallara koyduk.
Gördüğünüz gibi bunlar vantilatörlerimiz. Toz olmasın diye bu şekilde.
Bu çok eski bir sandık.
Yani bu Dilek Hanım'ın çeyiz sandığı.
<laughs> Çeyiz sandığı ama içinde çeyizlikler yok tabii ki.
<laughs> Benim çeyizliklerim var.
Burada da böyle hani kullanılmayan eski çamaşır sepetleri, çocukların topları vesaire.
Burada da su sebilimiz var arkadaşlar.
Gene su sebilimiz var. Onu da bir çuval geçirdik tozlanmasın diye. Bu da yılbaşı ağacımız.
Burada da evet.
Hani gene üzerine bir çuval geçirdik tozlanmasın diye. Zaten burası çok toz alan bir yer değil. Hani evin genelinden daha temiz diyebiliriz. Çünkü buraya fazla girip çıkılmıyor.
Burada da arkadaşlar ben tonlarca balık yakaladığım için burada dalış malzemelerim ve balık malzemelerim var.
Gel Elifciğim.
Vermişim.
Evet.
<laughs> Efendim.
<laughs>
Anne, hani bunun en böyle
Tamam, video bitince vereceğim.
süslü bir
Tamam, anladım. Video bitince geleceğim.
Birazdan. Evet. Evet arkadaşlar, fazla ayakkabılarımız, fazla tencerelerimiz.
Şimdi burada da bizim bu eve ait bir dolaptı. Üst kapakları yoktu. Rafları eksikti. Hani bir evet, mobilyacıyla hani gittik görüştük.
Biz kendimiz sonradan yaptırdık bunu. Yani şöyle gösterelim. Yani bütün kavanozlu, ıvır zıvırdı böyle fazla malzemeler.
Evet, hani fazla hani alt mutfakta kullanmadım.
Tencerelerimiz.
Her zaman ihtiyacım olmayan kavanoz her zaman ihtiyaçtır. Hani böyle gereksiz olduğu zaman kaldırırsın. Daha sonra kullanırsın. Bunu bu amaç için kullanıyoruz.
İşte yazlık, kışlık ayakkabılar buradan değiştiriyor.
Evet, bu aslında bir kitaplıktı ama hani ayakkabı dolabı olarak kullanmak daha mantıklı geldi bize. Yani kitaplık olarak ihtiyacımız yoktu buna. Onun için ayakkabı dolabı olarak düşündük. Burada da hani ihtiyacım olur diye boş ayakkabı kutuları. Bunlar da hani fazla kitaplarımız, yer bulamadığım kitaplarım.
Aslında bir evin hani olmazsa olmaz arkadaşlar bu depolama alanları.
Evet, bu çok önemli bir şey.
Yani inanın olmadığı yerde birçok insan eşyasının yarısını balkonlara koyuyor, koyacak yer bulamıyor veya depolayamadığı için birçok şeyi yapmak zorunda kalıyor ya da evin içinde bir odasında mesela yapmak zorunda kalıyor.
Ama bir tanem herkes böyle yani biz de yani 20 yıllık hani evliyiz, hani 20 küsur yıllık, hani ilk defa böyle hani bir evimiz oldu.
Bir ev denk geldi.
Hani almak istesem bile bu nasip hani denk gelmesi lazım.
Ha,
Biz zaten evi ilk gördüğümüzde bu kısım bizim çok hoşumuza gitmişti. Eminim yani herkesin hoşuna gider çünkü depolamak önemli bir şey. Yani kullanmadığın yılda bir defa, örneğin balık malzemeleri, deniz malzemeleri sürekli kullanılan şeyler değil ama olması gerekiyor.
evet, mesela boya malzemelerim var benim burada.
İhtiyaç çünkü onlar.
Yani kalan boyalar, kalekimdi, böyle ağaç çıkan şeylerimiz var.
Evet, yani ev, yani bir de biliyorsunuz biz kendimiz tadilatları kendimiz yaptığımız için her şeyimiz elimizin altında.
Elektrik malzemelerimiz var. Su malzemelerimiz var. Ya burada her şeyi ben kendim ayırdım böyle burada arkadaşlar.
Evet, çocukların da su tabancaları.
Yani
Şurada bizim boş zeytin bidonlarımız.
boş alanları burada biriktiriyoruz. Sonra zeytin yapıyoruz.
Evet. Burada hani deterjan, tuvalet kağıdı.
Burada da benim alet gözlerim, yani vidalardan, şeylerden böyle bu şekilde.
Evet, bunlar eski plastik çekmeceleri. Hatta şuradan görebilirsiniz. Dağıldı bunlar. Hani atmadım ben.
Evet.
Toparladım hani. Gene kullanılır halde.
Şu şekilde burada da gene şeylerin içinde.
Bu şekilde her vida, her tornavida, her şey kutunun içindedir.
Bakın. <laughs> Şöyle gösterelim mesela, bak burada şeylerimiz var.
Hiçbir şey karışık değildir. Bu şekilde.
Burada çiviler var. Yani hepsini eşim sağ olsun böyle kutuların içinde ayrı ayrı böyle sınıflandırıp bu şekilde şey yapıyoruz.
Tamam ama ben hani tertipi düzeni sağlıyor yani yapıyorum ama eşim de çok hani bunu önem veren bir insan.
Burada da mesela vidalama setlerimiz var.
Burayı karıştırmıyor yani her şeyi aldığı yere koyuyor.
Şeylerimiz var böyle.
Bu da önemli bir şey. Yani hani evde bir kişi düzeni sağlasın, diğerleri dikkat etmesin.
Yani
Yani hiçbir manası, hiçbir faydası yok.
her taraf dağılır gene. Yani
Yani evdeki düzeni sağlamak, tertibi sağlamak, hani belli bir sistemde işlerin işleyişini sağlamak için herkesin elini taşın altına koyması lazım.
biz burayı mesela yani kullanım amacını iki katına çıkarmış olduk. Hatta belki üç katına çıkarmış olduk. Daha rahat bir kullanım amacı oldu.
Hatta bak burası Hüseyin, yani dediğim gibi bunlar tavana kadar çıksa burası spor alanı bile hani böyle yapılabilir.
Tabii tabii, yani şimdi hani şu ön tarafa mesela şimdi ben bunları mesela değiştirmeyi düşünüyorum. Yani bunlar gördüğünüz gibi bakın şu kesik, şurada ekleri var. Mesela nerede var? Şurada mesela bakın. Kalan parçalarını ben sonradan bunları ekledim yani. Normalde bunlar şöyle şuraya kadar geliyor. 1.80'e kadar geliyor. Buraya bir hafta veya iki hafta çıkılmış olsa şu tarafta hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Burayı da spor alanı olarak da yapabiliriz. Yani mesela bir koşu bandını korsun veya bir bisikletini korsun.
Tabii yani
Burada sporunu yapıp ön taraftan camı da açıp havalandırmasını da yapabilirsin.
evet olabilir.
İcabında odaya bile çevirebilirsiniz burayı isterseniz. Yani birçok amaç şeklinde kullanılabilir yani.
Yani onların istemesine gerek yok Hüseyin. Biz isteyelim diyormuşum. <laughs> Tabii yani evinizin şekline, durumuna göre insan kafaya vurduğu zaman inanın çok farklı şeyler çıkabilir. Hani herkes kendi bütçesine uygun illaki evinde değişiklikler, tasarımlar yapabilir.
Tamam. Ya en basitinden arkadaşlar şunlar bakın birçok şeyi burada üst üstüne koysan en fazla şuraya kadar yığabilirsin yani.
Evet.
Ve kaba bir yığın olur ve hem eşyalar çok fazla yer kaplar ve aradığını bulamazsın, şey yapamazsın.
Ay, bulamazsın aradığını.
Bunlar çok hani basit ve kullanışlı şeyler. Yani bu raf düzeni mesela hani küçük bile olsa, mesela bir depolama alanınız bile olsa bunlardan bir iki tane koyabilirseniz, mesela dörtlü beşli raf yapsanız birçok eşyanızı alabilir bunlar.
Evet yani.
Bir büyük bir kolaylık bence.
Yani tekrar söylüyorum, yani biz bu videoları paylaşıyoruz hani takipçilerimizle. Yani ilginizi, hani insanın ilgisini çekiyorsa, merak ediyorsa, ben işte yaşam alanımı kendi çabamla, kendi isteğimle, işte kendi gücümle nasıl düzeltebilirim diyebilen insanlara hitap ediyoruz biz. Yani ben bunu yapamam, hani bunu da hani usta yapsın. O farklı bir boyut. Yani biz hani karı koca böyle şeylerle ilgileniyoruz.
Evet.
Bizim hoşumuza gidiyor. Hani ekonomik bir şekilde yapıyoruz bunları. Onun için de sizinle paylaşmak istiyoruz.
Yani bunun mesela sıfırını almaya kalksanız atıyorum mesela normalde bunlar 1.80 oluyor. Dörtlü veya beşli raf oluyor arkadaşlar. Belki sıfır şu an belki tanesi şu saçların tanesi belki 100 lira olabilir.
Evet.
Direkler de 100 lira olsa nereden baksanız 400 yani 1000 liraya yakın bulabilir bu.
Geçer bile bence şu anki.
Yani hurdacı da yani şunlar belki hepsini yani dörtlü veya beşli bir dört direk almış olsanız yani ortalama belki 250-300 liraya rahat alırsınız yani.
Yani evet, ama şu an tabii verdiğimiz rakamlar yarın değişebilir.
Tabii ben bunları tabii fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Ben bunları 4 yıl önce 15'er liraya aldım.
Yani 4 yıl önce artık hiçbir şey kalmadı.
Şunların tanesi 15'er liraydı. Bunlar da 15 liraydı. 1.80'lik direkler de 15 liraydı. Aşağı yukarı biz buraya 300 liraya falan mı ne mal etmiştik o zaman için. Çok da kullanışlı oldu bizim için.
Eline sağlık. Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ederim ben.
Vallahi arkadaşlar yani biz sevdiğimiz,
Faydasını gördüğümüz.
faydasını gördüğümüz şeyleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Umarım da faydalı oluyoruzdur inşallah. Yani bir nebze faydalı olabiliyorsa.
İnşallah. Çok mu uzattık sence bu konuyu?
Ne?
<laughs> Toparlasak mı ki?
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle o zaman.
<laughs> Görüşürüz.
Ne diyelim artık? Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.